Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle gene Konuşan Tom oynayacağız. Pardon, Altına Koşan Tom. Şimdi ben Konuşan Tom ve arkadaşlarını izliyorum da ondan dolayı karıştırıyorum. Bugün başladım. Açılıyor. Bu arada biz yarın Lyon'a gidiyoruz. Oradan da birkaç tane video koyacağım, merak etmeyin. Ah. Ya çok kısa yandım ama. Yani tableti ilk açınca falan bende şey oluyor. Böyle zar zor oynuyor ve yavaş algılıyor. Ay. Ondan dolayı böyle oluyor. Birazcık oynayınca geçiyor ama. Oy. Neredeyse çarpıyordum. Hop. Buradan kat. Buradan böyle yapalım. Kat. Kaskı kullanmayı seviyorum. Yoksa boşuna alıyorum. Sen dön yavaştan. Evet. Aley. Evet, ona öyle gidelim. Ona öyle. Evet. Sonra çarpı alalım. Sonra onu öyle yapalım. Sonra bunu böyle yapalım. Sonra bunu böyle yapalım. Sonra bunu yapalım. Oo, burayı çok seviyorum. Buraya bayılıyorum hatta. Şunu böyle vuruyoruz biraz. Reklam diyeceğim. Kurtarmam lazım. Of ya. Ya bir de 20. Az kaldı, evet. Ya hadi. Hah, buraya gel. Hop.
Devam. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Hop. Evet tamam. Hop kaldı. Ya ama of. Bugün şarjsız. Bir daha deneyeceğim. Olmadı. Şöyle bir şey denesem. Olmadı. Reklamı atlayabiliyoruz. Go. Bu sefer daha güzel oldu. 500'e ileri zamanda götürsün bizi bakalım. Vay. Oy. Wish. Yahoo, yahoo. Kaktüs şehrine doğru gidiyoruz. Av. Burası pek güzel değilmiş. Başu, camata, kaçaka, şadoga, kaçaka, kaçaka, kuka, kuka, tukuda, kuka, ulaş. Hop. Mükemmel. Hoppala. Ay. Hoppala. Şöyle kullanın. Evet. Mıknatısa gidiyoruz. Mıknatıs bitecek. Mıknatıs bitiyor. O uçak uçak uçak. Evet. Uçağı seviyorum. İnşallah dün oynadığımız gibi oynayabiliriz. Dün de güzel bir seviyeye gelmiştik. Bugün de geliriz. Umuyorum. Sonra bir yerde çarpmıştım ben. O yüzden olmadı. Niye onlar havada anlamıyorum. Havada. Uy. Hiç altın toplayamıyorum. 1000 yapacağım bence ben. Kesin yapacağım ben. Un, dos, tres. Uy. Evet, burayı seviyorum. Of. Ya burayı sevmiyordum ben. Yanlış yermiş. Tahmin ettiğim yer değilmiş. Başaş. Başaka, lokada. Vadagak. Nadagaş. Kaşkaş. Şukudak. Mulakaş. Lukudaş. Lukudaş. Evet ama bine varmışım. Bir daha oynuyorum, bir daha oynuyorum, bir daha oynuyorum.
Evet. Bir daha hadi hadi hadi. Gene 500 diyeceğim. İleri zamana gideceğim. Biraz önceki gibi. Uçaku. Uçaku. Ay. Uçaku. Uçaku. Yok. Kesin dolu. Antik kalıntılar diyor. Evet. En yukarılara doğru yavaş yavaş. Hayır ama ya. Boş ver. Son bir tur daha oynayacağız. İnşallah uğur olur. Gene hızlı zaman. Kaçaku, kaçaku, çataku, nakara. Ay. Kaçaku. Kaçaku. Artık çakalım. Oo, buzullu yer. Burayı seviyoruz. Değil mi? Burada kar var. Evet. Evet. Hop. Evet. Hop. Woohoo. Hop. Hop. Hop buradan böyle. Hop buradan böyle. Hop buradan aşağı. Hop buradan aşağı. Hop buradan böyle. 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 Ve hop buradan böyle yapıyorum. Hop. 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 Orayı alamadım. Neyse, kendimi riske atmaya gerek yok. Gene aynı yere gidiyoruz. Evet, sevdim. Vihu. 200. Eyvah. Eyvah, ben korktum. Ben bayağı korktum. Ben bayağı korktum.
Muhtemelen çarpacağım. İnşallah. Evet, çarpmadım. Evet. Hiç riske girmeyeceğim. Hiç yukarılara da dolaşmayacağım. Riske girmek istemiyorum boşu boşuna. Risk alamayacağım. Şöyle gideceğiz. Böyle yapacağız. Tamam. Benim işim bu. Benim işim bitti. Hop. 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 Hop bunu böyle. Hop bunu böyle. Yok yok. Riske girmeyeceğim. Hop bunu böyle. Hop. Yanıyordum. Yanıyordum. Fark ettim, kaskı aldım. Tamam. Of, sürekli yabancı yerlere gidiyoruz. Bakalım burası, ha burası hoşmuş. Buraya ben lavlıklı arazi diyorum. Her yerde lav var. Merhaba. Ale! Ay. Boş verin. Boş verin. Boş verin aynen. Hayır, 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 hayır. Neyse, bugünlük bu kadarmış. Neyse, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Reklam bitsin, sonra kapatacağım. Ya bu ne ya? Ya bu ne ya? Geçer. Evet, bir şeyler inşa edelim. Yapabiliyoruz. Ve bunun da en sonuncu bölümünü inşa edelim. Yaptık. Bakayım. Buna reklam gerekiyor. Reklama girmeye gerek yok. Neyse, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Görüşürüz. Bye.